Reklamların ardından devam ediyoruz Mehmet Aydın'a gün biterken de. Şimdi de yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarıyor olalım. AK Parti'nin 1 Kasım'da aldığı büyük başarıyı TGRT Haber'e değerlendiren AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın, sorumluluktan kaçarak blok siyaseti, terör siyaseti ve etnik siyaset yapanları halkın sandığa gömdüğünü söyledi. Aydın vatandaşların en çok da AK Parti'nin samimiyetine inandığının altını çizdi.
Blok siyaseti yapanlar, sorumluluktan kaçıp da hayır siyaseti yapanlar ve terör siyaseti yapanlar, etnik siyaseti yapanları vatandaş bir bakıma sandığa gömdü.
1 Kasım seçimini TGRT Haber'e değerlendiren AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın, milletin AK Parti'nin samimiyetine inandığının altını çizdi.
Bir defa AK Parti'nin samimiyetini gördüler. Yani burada en önemli unsurlardan bir tanesi samimiyet. Halk size güven duyduğu zaman sizi iktidara taşır. Karşılıklı o güven oluştu. Biz AK Parti milletin partisi olarak görüyoruz. Milletin ta kendisi olarak görüyoruz. Kuran irade, iktidara taşıyan irade millettir.
Aydın, 7 Haziran'ın ardından yaşananları izleyen ve tüm siyasi partileri gözlemleyen halkın millet siyaseti yapan AK Parti'ye oy verdiğini söyledi.
Bu süreçte vatandaş bizleri gözlemledi. Kim nerede duruyor? Blok siyaseti yapanlar, hayır siyaseti yapanlar ve terör siyaseti yapanların yanında millet adına millet siyaseti yapan, milletin dertlerine derman olan ve sorumluluktan kaçmayan AK Parti siyasetini gördü.
AK Parti Grup Başkan Vekili Aydın, halkın millete hizmetten kaçan muhalefete ülkeyi teslim etmediğine de vurgu yaptı.
Sorumluluktan kaçan, millete hizmetten ziyade adeta millete rağmen siyaset yapan, ben yokum diyen, karşı bloklar şeklinde bloklaştıran, işte gücü milletten değil başka unsurlardan arayanları 1 Kasım'da sandığa gömdü. Bu muhalefete bu ülke teslim edilemez dedi.
1 Kasım'da büyük düşüş yaşayan MHP ve HDP'nin terör ve şiddetten beslendiğine dikkat çeken Aydın, gücü milletten almayanlara cevabın sandıkta verildiğini belirtti.
Meclis tarihinde en kısa